Senin Hocan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Coğrafi konu mini testlerimiz devam ediyor. Hadi sorularımızı görelim. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi mutlak konum ile ilgilidir demiş. Antalya'da güneşlenme süresinin uzun olması, evet, en güneyde olması hasebiyle. Gece gündüz süre farkının en fazla Sinop'ta olması, doğru. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gece gündüz süre farkı artıyor demiştik. Yerel saat ile ulusal saat arasındaki farkın en fazla Gökçeada'da olması, evet, bu da mutlak konumdur. Çünkü ulusal saat, yerel saatimiz Iğdır'la ulusal saat arasındaki fark, değil mi? Boylamdan kaynaklı olarak mutlak konumun bir sonucudur. Ege kıyılarında kuzeye doğru gidildikçe deniz suyu sıcaklıklarının azalması, evet, güneyden kuzeye doğru gittikçe deniz sıcaklıkları da azalır. Bu da mutlak konumun bir sonucudur diyoruz. Peki E seçeneğinde gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkın Edirne'de Erzurum'a göre az olması demiş. Gerçek ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkta yükselti, yani özel konum etkili olduğu için burada mutlak konumla alakalı bir şey söyleyemeyiz. Dolayısıyla doğru cevap E şıkkı diyoruz. Geçtik diğer bir soruya. Yukarıdaki bilgilerin hangisi Türkiye'nin özel konumunun, yani göreceli konumunun sonuçları arasında yer almaz? Batıdan doğuya doğru yükseltinin artması özel konumdur. Maden çeşitliliğinin fazla olması yine Türkiye'nin özel konumundan kaynaklı bir durum. Sıcak su kaynakları bakımından zengin olması, evet, Türkiye genç oluşumludur. Tektonik bir bölgededir. Dolayısıyla sıcak su kaynakları bakımından zengindir. Önemli petrol rezervlerine yakındır. Bu da konumundan dolayı özel konum. Fiyort ve skyr kıyı tipilere kıyı tip, skyr kıyı tiplerine rastlanmaz. Neden arkadaşlar? Çünkü fiyort buzul aşındırması sonucu oluşan bir kıyı tipidir. Türkiye'de enlem değerlerine bağlı olarak orta kuşağın sıcak bölümünde yer almaktadır. Dolayısıyla buzullaşma ülkemizde sadece ortalama yükseltinin fazla olduğu yüksek dağ zirvelerinde etkili olmuştur. Dolayısıyla enleme bağlı olarak kıyılarda buzul etkisi görülmediği için fiyortlarda Türkiye'de görülmez. Dolayısıyla bu mutlak konumun bir sonucudur diyoruz. Doğru cevap E seçeneği. Geçtik diğer bir soruya. Yukarıdaki Türkiye haritasında işaretli alanlardan hangisi yaz gün dönümünün yaşandığı dönemde en uzun gündüz süresi yaşar demiş. Türkiye'de yaz gün dönemi ne zamandı? yirmi bir Haziran'dı değil mi? Bu tarihte yıl içerisinde en uzun gündüz ve en kısa gece yaşanır. Yaz gün döneminde ne oluyordu? Türkiye'de kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi uzamaktaydı. Bize de en uzun gündüzü sorduğu için dolayısıyla en kuzeydeki ilimize bakacağız. Doğru seçenek A şıkkı diyoruz.
Geldik diğer bir soruya. Türkiye'de seçeneklerde verilen özelliklerden hangileri yirmi bir Aralık tarihi için doğrudur demiş. yirmi bir Aralık bizim için ne ifade ediyor? Kış dönemini. yirmi bir Aralık ülkemizde yıl içerisinde en uzun gecenin yaşandığı tarihtir. Bu tarihte kuzeye doğru gidildikçe gece süresi, güneye doğru ise gündüz süresi uzamaktadır. İnceleyelim hemen seçeneklerimizi. Aynı boylam üzerindeki tüm merkezlerde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar demiş. Tabii ki de hayır. Bu ekinoks tarihlerinde geçerli. yirmi üç Mart, yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül tarihleri arasında. Dolayısıyla bunu eledik. Güneye doğru hareket edildikçe gündüz süresi, gündüz süresi yirmi bir Aralık'ta uzar dedik. Evet, doğru seçenek. Kuzeye doğru gece süresi kısalır demiş. Halbuki kuzeye doğru gece süresi uzar yirmi bir Aralık'ta. Değil mi arkadaşlar? O yüzden bu da yanlış. Gece süreleri maksimum seviyeye ulaşır. Evet, yirmi bir Aralık'ta ülkemizde en uzun gece süresi yaşanmaktadır. Dolayısıyla dört de doğru, iki ve dördün olduğu D şıkkını doğru cevap olarak kabul ediyoruz. Geçtik diğer bir soruya.